Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, son günlerde Türkiye'de en çok konuşulan konuların başında af konusu geliyor. Biliyorsunuz özellikle geçtiğimiz günlerde açık cezaevinde yatan mahkumların izin süreleri uzatıldı. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütün partilerin uzlaşısıyla açık cezaevinde yatanların izinleri 4 Temmuz 2023 tarihine kadar uzatıldı. Ve bu uzatılmanın ardından özellikle kapalı cezaevinde yatan birçok mahkum yakını da genel af talebinde bulundu. Genel afla ilgili olarak birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Tabii ki bu konu çok riskli bir konu. Ben sadece bir gazeteci olarak, bir akademisyen olarak almış olduğum kulis bilgilerini sizlere aktarmak istiyorum. Sonuçta kararı verecek kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri. Oradaki milletvekilleri kararı verecek ve şu anda da iktidarda AK Parti ve MHP hükümeti var. AK Parti ve MHP hükümeti hangi şekilde karar verirse o şekilde çıkacak. Şunu söyleyelim. Dün aslında önemli bir karardı. Açık cezaevinde yatan izinli mahkumların izin süreleri uzatıldı. Ve bütün partiler burada ortak bir tavır sergileyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Ve hemen hemen meclisteki bütün partiler bu kararı destekledi. Şimdi sırada şu var. Açık cezaevleri bir anlamda mahkumlar izinde olduğu için boşaldı. Kapalı cezaevinde yatan kişilerin açık cezaevlerine geçmesi gündemde. Bunun için bir yasal değişiklik gerekiyor. Bir yönetmelik değişikliği olabilir, kanun değişikliği olabilir. Yani kapalı cezaevinde yatan mahkumların bir kısmı açık cezaevlerine geçecek. Bununla ilgili şartların esnetilmesi gündemde. Şimdi almış olduğum kulis bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunu belirteyim, AK Parti'den ve MHP'den etkili kişilerden bu bilgilerin teyidini aldım ve genellikle de büyük ülkelerde 100. kuruluş yıllarında büyük etkinlikler olur, büyük faaliyetler olur, vatandaşlar lehine bazı kararlar açıklanır. Şimdi şu anda Türkiye Cumhuriyeti 2023 yılında seçime gitmeyi planlıyor. Normal zamanında seçimler yapılırsa 2023 yılının Haziran ayında seçimler yapılacak. Ancak seçimlerden önce AK Parti ve MHP tarafından bir af çalışması gündeme gelecek. Ancak bu af çalışması genel af şeklinde olmayacak. Çünkü MHP'li yetkililerden öğrendiğim kadarıyla da yine AK Partili yetkililerden öğrendiğim kadarıyla da genel affa Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de sıcak bakmıyor. Çünkü genel af çıkarıldığı zaman genel af çok geniş.
Genel affın içerisinde cezaevlerinde yatan terör suçluları var, FETÖ'den yatanlar var, yine cinayetten yatanlar var, birçok şekilde yatanlar var. Bu kişilerin tekrar dışarıya çıkarılması toplumsal huzursuzluk yaratabilir gerekçesiyle genel af çıkmayacağını söyleyebilirim. Ancak afla ilgili gelen kulis bilgilerine göre kısmi bir af çalışması yapılıyor ve bu kısmi af çalışmasına göre de kapsam olabildiğince geniş tutulmaya çalışılacak. Çünkü kamuoyunda genel affın çıkmasını isteyenler kadar genel affın çıkmasına karşı olanlar da var. Keza biz de sokakta röportaj yaptık. Vatandaşlarımıza sorduk. Sormuş olduğumuz kişilerin neredeyse yarısı genel affa karşı olduğunu açıkladı. Hükümet de konuyla ilgili olarak anket çalışmaları yapıyor ve anket çalışmalarında da aslında bizim röportajlarda gördüğümüz gibi halkın bir kısmı genel affı desteklerken bir kısmı da karşı çıkıyor. Burada dengeleri iyi sağlamak gerekiyor. Şunu söyleyebiliriz, AK Parti ve MHP tarafından seçimlere yakın bir süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir kısmi af çalışması gelecek. Ve kısmi af çalışmasında da kapsam olabildiğince geniş tutulmaya çalışılacak. Ancak zaten MHP'li yetkililerden ve AK Partili yetkililerden anladığımız kadarıyla, açıklamalarından gördüğümüz kadarıyla bu af çalışmasında terör suçlarını kapsamayacak. Kesinlikle PKK'dan ve FETÖ'den giren terör suçluları bu kanunun dışında olacak. Uyuşturucuyla ilgili olarak da farklı açıklamalar var. Uyuşturucudan dolayı içeride olanların sayısı oldukça fazla. Özellikle satıcıların dışında içenler ya da basit şekilde girenlerle ilgili uyuşturucuyla ilgili girenlerle ilgili de bir çalışma yapılıyor. Çünkü mahkumların büyük bir kısmı zaten uyuşturucu suçundan içeri girenler. Şunu söyleyebiliriz. Devlete karşı işlenen suçlardan, örneğin çek senet, karşılıksız çek senet, basit hırsızlık gibi olaylardan ya da uyuşturucudaki kategori araştırılacak ve basit uyuşturucu suçlarından dolayı içeri girenler af kapsamına alınabilir. Bununla ilgili olarak diğer çalışmalar devam ediyor. Partiler araştırmalarına devam ediyorlar ve şunu söyleyelim. Genel af gündemde değil. Yani genel affın çıkması düşünülmüyor. Kısmi bir af gelecek fakat kısmi afta çerçeve, kapsam olabildiğince geniş tutulmaya çalışılacak ve bu geniş tutulurken de yine bahsetmiş olduğumuz suçları kapsamayacak. Çünkü genel af olduğu zaman bu çok ciddi anlamda toplumsal tepkiye neden olabilir. Biliyorsunuz daha önce Ecevit hükümeti zamanında bir genel af çıkartılmıştı. Rahşan affı olarak bilinen bir af ve bu aftan sonra da bayağı bir tepki çekmişti.
Değerli izleyiciler, şunu söyleyebilirim. AK Partili ve MHP'li yetkililerden edindiğim bilgilere göre genel af olmayacak. Kısmi bir af çıkacak ancak kısmi bir affın kapsamı genişletilecek. Olabildiğince bakılacak hangi suçlar tolere edilebilir, hangi suçlular çıkabilir. Bununla ilgili olarak bir düzenleme yapılacak. Şimdi ilk aşama olarak açık cezaevinde yatanların izinleri uzatıldı ve açık cezaevlerinde bir açık boşluk oluştu. Kapalı cezaevinde olanların bir kısmı bir değişiklik, kanun değişikliği yapılarak açık cezaevlerine aktarılacak. Bu ikinci aşama. Üçüncü aşamada da yine kapsamını hükümet yetkililerin belirleyeceği şekilde kısmi bir af önümüzdeki günlerde gündeme gelecek. Seçimlerden önce de bunun yasalaşması planlanıyor. Ve bu konuyu yazan hükümete yakın gazeteciler de var. Yine muhalefete yakın gazeteciler de var. Bir de şunu belirteyim. Çok kişi de bu konuyu istismar ediyor. Yani dernekler var, FETÖ'cü vakıflar var, PKK'lı olanlar var. Birçok kişi bu konuyu istismar ediyor. Bu bir beklenti haline geldi. Ancak burada beklenti yönetmek hükümete ait bir şey. Biz sadece olan bilgileri sizlere aktarıyoruz. Şu anda milletvekili değiliz, kanun koyucu değiliz. Devletimiz, hükümetimiz en hayırlı şekilde toplumsal barışı bozmayacak şekilde af konusundaki çalışmaları tamamladıktan sonra bunu gündeme getirecek. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ biliyorsunuz Abdülhamit Gül istifa etmişti ve Abdülhamit Gül'ün ardından da yine Adalet Bakanı olarak Bekir Bozdağ getirilmişti. Adalet Bakanlığı bünyesinde de yine MHP kulislerinde de AK Parti kulislerinde de genel af değil de kısmi bir af çalışması yapılıyor ve bunu da önümüzdeki günlerde herkes görecek. Fakat burada umut şu: 2023 yılı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü ve bu kuruluş yıl dönümünde af olabildiğince kapsamı genişletilerek çıkabilir. Bir de şunu belirtelim, yani bu konu aslında siyasiler üstü. En çok dile getirenlerden birisi de Türkiye Değişim Partisi lideri Mustafa Sarıgül sürekli olarak af konusunu gündeme getiriyor. Yine muhalefet partilerine baktığımızda bazı partiler bunu gündeme getiriyor. Aslında kararı verecek olan partiler AK Parti ve MHP. Çünkü şu anda hükümeti bu partiler oluşturuyor. MHP aslında bir anlamda dışarıdan hükümete destek veren parti konumunda. Yani kimseye umut aşılamak istemem fakat genel af olmayacağını buradan söyleyebilirim. Kısmi bir af çıkacak ancak kısmi affın kapsamı olabildiğince geniş olacak diyebilirim aldığım kulis bilgilerine göre. Değerli izleyiciler, sizler de konu hakkındaki görüş, düşünce ve yorumlarınızı kanalımızın sosyal medya hesaplarından ve yorum kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Kamuoyu oluşturmak adına bu videomuzu paylaşmanızı sizden rica edeceğim. Ben yine gündemden takip ettiğim kadarıyla aldığım kulis bilgilerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar hoşça kalın.